Herkese merhabalar. Size bahsetmek istediğim konu var. Yapılar, yapılardan özgürleşmek. Yaklaşık 1,5-2 aydır Access'te biz bundan bahsediyoruz. Ve yapılar hayatımızı gerçekten bloke eden şeyler. Duvar gibi sert ve katı düşünebilirsiniz bu yapıları. Duvarları değiştirmek için yıkmanız gerekiyor. O yüzden yapılar da böyle ve hayatınızda bir şeyleri değiştiremediğinizi düşünüyorsanız, ne yaparsam yapayım değişmiyor diye düşünüyorsanız bu yapılardan kaynaklı. Benim de hayatımda değiştiremediğim birkaç konu vardı ve yapıları keşfettikten sonra ve yapılarla ilgili temizlemeler yapmaya başladıktan sonra hayatımda muhteşem değişmeler ve gelişmeler oldu. Bu tecrübeyle sabit. Şimdi buradan yola çıkarak size muhteşem 6 serilik bir yapılardan özgürleşme serisi düzenliyorum. Paranın yapılarından özgürleşmek, ilişkinin yapılarından özgürleşmek, işin yapılarından özgürleşmek, servet ve zenginliğin yapılarından özgürleşmek, beden ve kilonun yapılarından özgürleşmek ve sihrin yapılarından özgürleşmek. Bu 6 seride tüm yapılardan özgürleştiğinizde hayatınız gerçekten muhteşem olacak ve belki de seçiyorum ama olmuyor dediğiniz birçok şeyi de kolaylıkla artık ve hatta neşe ve ihtişamla artık yaratabilirsiniz. O muhteşem hayat size böyle kolaylıkla akar. Peki siz bunu seçiyor musunuz? Eğer seçiyorsanız sizleri davet ediyorum bu muhteşem yapılardan özgürleşmek seminerine. Sorularınız varsa şayet bana DM'den ve 0552 787 77 88 numaralı telefonumdan ulaşabilirsiniz. Haydi seçin, seçin, gelin ve yeni hayatınıza merhaba deyin.